Türkiye'nin 2026 yılına ekonomik olarak nasıl bir başlangıç yapacağını belirleyen Orta Vadeli Program, OVP, 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %28,5 olarak güncelledi. Bu tahmin, milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisiyle memur ve memur emeklisi için Ocak ayında yapılacak maaş artışlarının temel göstergesi haline geldi. Programda yer alan öngörüler, zam hesaplamalarında kullanılan formülleri yeniden şekillendirirken, kamuoyunda maaşlara yansıyacak artış oranları da netleşmeye başladı. OPP'deki tahminin gerçekleşmesi halinde, 2025'in ikinci 6 aylık döneminde TÜFE artışı %10,14 olacak. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Mevcut durumda en düşük emekli maaşı 16.881 Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Bu tutarın Ocak 2026 itibarıyla 18.593 TL yükselmesi bekleniyor. Ancak bu artış yalnızca enflasyon kaynaklı olup, refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Özellikle taban aylıkların da enflasyon oranında artırılması halinde bu rakamlar daha da yukarı çekilebilecek. Emekliler zam oranlarını Ocak ayının başında öğrenecek. TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından kesin oranlar netleşecek. Bu süreçte refah payı, taban maaş düzenlemesi ve olası yasal değişiklikler gibi ek unsurların da devreye girmesi bekleniyor. Memur ve memur emeklileri içinse zam hesaplaması daha kapsamlı bir formülle yapılıyor. OPP'deki %28,5'lik enflasyon tahminine göre yılın ikinci yarısında oluşacak enflasyon farkı %4,9 olarak hesaplandı. Bu fark, Temmuz 2025'te verilen %5'lik toplu sözleşme zammını aşan kısmı temsil ediyor. Ocak 2026'da ise %11'lik yeni toplu sözleşme zammı uygulanacak. Böylece memur ve memur emeklileri için toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu oransal artışa ek olarak brüt 1000 Türk Lirası tutarında taban aylık artışı da maaşlara yansıtılacak. Bu düzenleme özellikle düşük maaşlı memurlar için yaklaşık 850 Türk Lirası net katkı sağlayacak. Tahminlerin gerçekleşmesi halinde Ocak 2026 itibarıyla en düşük memur maaşı 59.805 Türk Lirası, en düşük memur emeklisi maaşı 27.398 Türk Lirası. Bu rakamlar yalnızca OPP'deki enflasyon tahminine ve toplu sözleşme hükümlerine dayalı hesaplamaları yansıtıyor. Kesin zam oranları TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak 2026, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde.
Türkiye ekonomisinin 2026-2028 dönemine ilişkin yol haritasını çizen yeni orta vadeli program, OVP, milyonlarca emekli ve memur için Ocak ayında yapılacak maaş artışlarının temel göstergesi haline geldi. Programda 2025 yılı enflasyon tahmini, önceki %17,5 seviyesinden %28,5'e revize edilerek zam hesaplamalarında kullanılan formülleri doğrudan etkiledi. Bu güncelleme, hem kamu çalışanları hem de emekliler için yeni yıl gelir düzeylerinin belirlenmesinde kritik bir rol oynuyor. Ekonomi gazetecisi Faruk Erdem'in A Para yayınında yaptığı değerlendirmelere göre %28,5'lik yıllık enflasyon hedefi 2025'in ikinci 6 aylık döneminde Temmuz-Aralık TÜFE artışının %10,14 seviyesinde gerçekleşmesi anlamına geliyor. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Herhangi bir refah payı veya ek düzenleme yapılmazsa, Ocak 2026'da bu gruptaki emekliler maaşlarına %10,14 oranında zam alacak. Bu tahmine göre en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı, mevcut 16.881 Türk Lirası seviyesinden 18.593 TL'ye yükselecek. Bu artış yalnızca enflasyon kaynaklı olup, refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Memurlar ve memur emeklileri için ise zam hesaplaması daha kapsamlı. Temmuz 2025'te verilen %5'lik toplu sözleşme zammının üzerine yılın ikinci yarısında oluşacak %4,9'luk enflasyon farkı ve Ocak 2026'da uygulanacak %11'lik yeni toplu sözleşme zammı eklendiğinde toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu oransal artışa ek olarak toplu sözleşme kapsamında brüt 1000 Türk Lirası tutarında seyyanen artış da maaşlara yansıtılacak. Bu hesaplamalar doğrultusunda maaşlar şu şekilde şekilleniyor. En düşük memur maaşı 59.805 Türk Lirası. En düşük memur emeklisi maaşı 27.398 Türk Lirası. Bu rakamlar yalnızca OPP'deki enflasyon tahminine ve toplu sözleşme hükümlerine dayalı hesaplamaları yansıtıyor. Kesin zam oranları TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ayrıca refah payı, taban maaş düzenlemesi ve olası yasal değişiklikler gibi ek unsurlar da nihai maaşları etkileyebilir. Ocak 2026, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde. 2026 Ocak ayında yapılacak emekli maaşı zamları için geri sayım sürerken, Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi ve orta vadeli program OVP verileri milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için güçlü ipuçları sunuyor. Anket sonuçlarına göre 2025 yıl sonu enflasyonunun %29,86 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu tahmin, emeklilerin maaş artışlarını doğrudan etkileyen enflasyon farkı hesaplamalarında kritik bir rol oynuyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşları, yılın ikinci yarısında oluşan TÜFE oranı kadar artırılıyor.
Merkez Bankası anketinde öne çıkan %29,86'lık yıl sonu enflasyon tahmini gerçekleşirse, 2025'in ikinci 6 aylık dönemindeki tüfe artışı yaklaşık %11,3 olacak. Bu durumda Ocak 2026'da emeklilerin maaşlarına %11,3 oranında zam yapılması bekleniyor. Bu artış yalnızca kök maaşlara uygulanacak olup, refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Öte yandan OVP'de 2025 yıl sonu enflasyon tahmini %28,5 olarak açıklanmıştı. Bu senaryoda ikinci yarı enflasyonu %10,14 seviyesinde kalacak ve emekli maaşlarına yapılacak zam da bu oranda gerçekleşecek. İki farklı tahmin arasında yaklaşık 1,2 puanlık fark bulunurken, bu fark emeklilerin alacağı maaşlarda binlerce liralık değişime neden olabilir. Emeklilerin maaşlarının nasıl şekilleneceği yalnızca enflasyon oranına değil, aynı zamanda refah payı ve taban aylık düzenlemelerine de bağlı olacak. Özellikle en düşük emekli maaşının artırılması yönündeki beklentiler, meclis gündemine taşınması halinde yeni düzenlemelerle karara bağlanacak. Bu kapsamda taban maaşlara enflasyon oranının yansıtılması veya sabit bir iyileştirme yapılması gibi alternatifler değerlendiriliyor. Kesin zam oranları ise TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak 2026, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca emeklinin gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde ve olası yasal düzenlemelerde. Türkiye'nin 2026 yılına ekonomik olarak nasıl bir başlangıç yapacağını belirleyen Orta Vadeli Program, OVP, 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %28,5 olarak açıkladı. Bu hedef, milyonlarca emekli ve memur için Ocak ayında yapılacak maaş artışlarının en önemli göstergesi haline geldi. OPP'deki bu oran üzerinden yapılan hesaplamalar, zam döneminde uygulanacak formüllere dair net ipuçları veriyor. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz'ın değerlendirmelerine göre Temmuz ayında %2,06, Ağustos ayında ise %2,04 olarak açıklanan enflasyon verileri, yılın ikinci yarısında şimdiden %4,14'lük bir artışa işaret ediyor. OVP hedefinin tutması halinde 2025'in ikinci 6 aylık dönemindeki toplam tüfe artışı %10,14 olacak. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Böylece Ocak 2026'da bu gruptaki emekliler herhangi bir ek refah payı olmadan %10,14 oranında zam alacak. Mevcut durumda 16.881 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının bu tahmine göre 18.592 TL'ye yükselmesi bekleniyor. Ancak bu artışın taban maaşlara yansıyabilmesi için yasal düzenleme gerekiyor. Böyle bir adım, özellikle düşük gelirli emeklilerin alım gücünü korumayı hedefleyecek. Memur ve memur emeklileri için zam hesaplaması ise 8.
Dönem toplu sözleşme hükümlerine göre yapılıyor. Buna göre yılın ikinci yarısı için %5'lik toplu sözleşme zammı, 2026'nın ilk yarısı içinse %11'lik zam uygulanacak. Ayrıca brüt 1000 Türk Lirası tutarında taban aylık artışı da maaşlara eklenecek. OPP'deki enflasyon tahminine göre memur ve memur emeklilerinin enflasyon farkı %4,9 olarak hesaplanıyor. Bu fark, Ocak ayında uygulanacak %11'lik zamla birleştiğinde toplam artış oranı %16,44'e ulaşıyor. Kesin zam oranları, TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak 2026, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Türkiye'nin 2026-2028 dönemine yön verecek orta vadeli program, OVP, yalnızca makroekonomik politikalar açısından değil, milyonlarca emekli ve memur için de maaş artışlarının temel referansı haline geldi. Programda 2025 yıl sonu enflasyon tahmininin %28,5 yükseltilmesi, Ocak 2026'da yapılacak zam oranlarını doğrudan etkileyen en kritik veri olarak öne çıktı. Ekonomi yönetiminin hesaplamalarına göre 2025'in ikinci yarısındaki enflasyonun %10,14 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Ocak ayında alacağı zammın belirlenmesinde ana kriter olacak. Buna göre herhangi bir ek refah payı uygulanmazsa bu gruptaki emekliler maaşlarına %10,14 oranında artış görecek. Memurlar ve memur emeklileri için ise zam formülü daha kapsamlı. 8. dönem toplu sözleşme kapsamında Ocak 2026'da %11'lik artış kesinleşmiş durumda. Buna yılın ikinci yarısında oluşacak ve %4,9 olarak hesaplanan enflasyon farkı eklendiğinde toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Böylece memur maaşlarında çift haneli artış kesinleşirken refah payı eklenip eklenmeyeceği nihai rakamları belirleyecek. Ekonomi yazarı Faruk Erdem, OPP'deki enflasyon tahmininin zam oranları için güçlü bir gösterge olduğunu vurgulayarak, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için %10,14, memurlar için ise %16,44'lük artış öne çıkıyor. Ancak bu oranların üzerine refah payı eklenip eklenmeyeceği asıl belirleyici unsur olacak değerlendirmesinde bulundu. OVP, yalnızca 2026 yılına ilişkin değil, önümüzdeki 3 yıla dair enflasyon hedeflerini de revize etti. Buna göre 2026 yılı için %16, 2027 yılı için %9 ve 2028 yılı için %8'lik hedefler belirlendi. Bu oranlar, ilerleyen yıllarda yapılacak maaş artışlarının da çerçevesini şimdiden çizmiş oldu. Kesin zam oranları ise TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek.